Ha dostum.
Ha.
Bir kere şurayı çekebileceğim mi?
Niye?
Seni tanıyorum ben ya. <laughs> YouTube kanalım var değil mi?
Motofizikletçi.
Evet, aynen öyle. Daha yeni takip ediyorum seni.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum kardeşim vallahi. Çok iyi şeyler yapıyorsun. Gel şöyle çek istersen.
Vallahi ilk defa şaşırdım ya, biri tanıdı.
Ben motordan tanıdım. Bunu şu, şu kırıktı ya bak. En son şeyinde. Ben bundan tanıdım zaten seni. Motora bak dedim, şu kırık dedim, o mu değil mi, o mu değil mi dedim.
İsim neydi?
Ahmet benim ismim.
Ahmet.
Ha, evet.
Yorumlardan tanıyorum. Yeni ge- şey yaptım demiş.
Ha, yorum falan yapmadım ben, ne yalan söyleyeyim. Bayağı bir takip ediyorum işte. Babanla falan bu T V falan muhabbeti falan. Bayağı bir takip ediyorum sizi.
Vallahi şaşırdım ya. İlk defa birisi böyle.
Falan bir şey ister misin?
Yok, çok teşekkür ederim.
Ya iyi şeyler yapıyorsun vallahi, ne bileyim ya. Ben de bir ara bayağı bir düşündüm. Dedim şöyle bir GoPro falan alıp da dedim şöyle falan yapsam mı falan diye bayağı bir düşündüm. Dedim lan ben ne konuşacağım dedim.
Böyle şeylere başlamanın tam zamanı ya. Böyle motorun var mesela. Motovlog yapmak istiyorsun. Abi bir şeylerin böyle en mükemmel olacak diye bir şeyleri ertelemeyin. Hani imkanınız varsa, o an canınız istiyorsa o işi yapın. Yani istek gittikten sonra çünkü hani en iyi ekipman olsa da, GoPro'nuz olsa da, şeyiniz olsa da hani konuşacak, konuşma hevesiniz, şevkiniz kalmadıktan sonra veya işte o işi yap, ne, hani nasıl bir performans sergilemek istiyorsanız o işle alakalı o keyfiniz kaçtıktan sonra, o isteğiniz gittikten sonra en iyi ekipman, en iyi malzeme olsa da bir şey olmuyor. Her şeyi zamanında yakalamak lazım. Uygun şartları minimum minimumda denk getirdiğin takdirde direkt yapıştırıp girmek lazım. Ha ben öyle yaptım. Benim bir ana bir tane dandik bir kameram vardı. Böyle en ufak bir karanlık olduğu zaman böyle her tarafı puslu muslu gösteriyorduk falan. Ama ne bileyim şey yaptığın zaman bin seksen p'ydi, kamera okutuyordu. Şey, plaka falan okutuyordu. Ben onu daha çok hani böyle kendi güvenliğimi sağlamak. Hani trafikte başıma bir sıkıntı gelirse, bir şey gelirse, hani bir şey kanıtlamak babında tabii ki e, kaza olmasını istemeyiz, şey yapmayı istemeyiz ama hani olduğunca da zaten defansif süren biriyim gibi. Yani hemen şuralarda bir atak durumuna geçsek de şöyle şöyle bir Beykoz yollarına gidelim ya. İşte bu yolları bisikletle gidiyorduk. Bu ne yapma çalışıyor?
Oo, bayağı bitirmişsin aga sen motoru ya. Ön taraftaki fiyata baksanıza. Bak önceki kameram olsa mesela bunu göremez. yüz liralık kameradan gittik. iki yüz üç yüz liralık kameraya çıktık. Biraz kalitasyon böyle arttı. Açıyı çok genişletmedi ama açımız hala biraz da üf ya ben ne yapacağım bunun arkasında. Girdim iyice daha arkasına. Şunu sollayayım da bari. Temiz yerden gideyim. Sen dur hacı. Sen dur, sen çok duman atıyorsun. Senin arkanda giderim Mercedes de. Öbürünün arkasında gitmem. Hop direkt kapıyı açtı bu da. Bismillahsız gibi. Sen çıkacaksın mı oradan? Bak aranızda bisikletlerle bir metre geç abi geç. Bir metre mesafe koyun diyor. Hani ona dikkat edin. Bisikletlere. Ben burada çok bisiklete biniyorum.
Oha. Ah bu golfçüler. Demin demin de bir tane golfe giriyordu.
Bisiklet videolarım, bisikletli videolarım da arkadaşla falan. Zaten birkaç tane arkadaşım var. Yani bu tarz işlere gelen özellikle. Onlarla beraber. Geçen mesela Mücahit'le yaptık yine. Bu test sürüşünü, Hank'ın test sürüşüne gittik. Bisikletle çıkıyoruz. İşte bisikleti beraber Mücahit'le aldık. Hani kanalın konseptine tam olarak oturan bir arkadaşım var ya. Bütün aksiyonlarla benimle beraber dalıyor. Mücahit'e buradan selam olsun. Dahon. Bu katlanır bisikletlerden aldım ya. Bifold marka. Buradan dönmek zorunda mıyım? Değilim. Bifold marka gittim kendime bir katlanır bisiklet aldım. Arkadaşlarla beraber ortak girdik. Adam bir tane eşine bir tane kendisine almış. Sonra çocuk mu olmuş ne olmuş? İkisini birden satıyor. Sen geç aga oraya. Şuradan ben de kaydırayım. Gittim aldım onu. Ama biraz eski ya. Böyle bir şeyinde falan bir paslanmalar var. Zincirinde falan. O biraz canımı sıktı ama olsun yani yine. Tam yarı fiyatı olmasa da çok kötü bir fiyata da almadım. Ya ben bisikletçiyim bir de biliyorsunuz. O konuda bisiklet seviyorum ama tabii bu ara metroya falan binmek de şey ister. Alt tarafta malzeme ister.
Normalde benim bir şekilde bir hibrit böyle ye-, e, şehir bisikleti tarzında böyle ne çok ince tekerlekleri ne çok kalın o a-, kıvamda bir bisikletim vardı. Ama onu metro her saate almıyorlardı. O moralimi bozuyordu. Yine o boyutlarda büyük tekerlekli ama katlanır bisiklet şey yapmıştım, istemiştim. Ondan sonra işte bizim arkadaş da hani araba falan, arabanın da arkasına koyarım diye öyle bir şey yapınca, öyle ikili bir fırsatla çıkınca karşımıza dedim ki ya büyüğü falan çok önemli değil. Ufak tekerlekli normal katlanır bisiklet kıvamında bir şey olursa benim işim, benim de işimi görür diye. Şey yapmış. Yani benim istediğim şeyler, e, öyle neyin vardı? Kron'un muydu? K D bin mi ne öyle bir bin beş yüz mü? K D bin beş yüz diye bir modeli vardı. Şeyini koyarım. Hani ben o tarz böyle dağ bisikleti gibi katlanır bisiklet istiyordum. Hani bu saatte almaz ama ben bunu katladım. Katlanır bisikletle her türlü girerim abi deyip mü-, e, şeylerin güvenliklerine caka satabilmek için sırf böyle bir bisiklet istiyordum ama ama ufağı da o kadar kötü değil ya. Sürüş hissiyatı falan ben beri farklı bir şey olacak diye düşünüyordum da gayet güzel. Altı vitesli falan zaten. Vitesi de yetiyor. Çok fazla hızlı gitmiyorsun. Biraz yokuş aşağı kaptırırken biraz insanı şey yapıyor. Çok dik o gidon açısı. Gidon alın açısı onda. Ama ve lakin bu benim önüme atlar mı? Atlamadı. Delikanlısın sen. Şuradan teker teker. Öyle. Ya Ahmet. Hala aklımdasın ya. Adam da direkt şeye bakıyor. Egzoza bakıyor diyor. seksen bin kilometrede şey var mı? Yağ, yağ yakımı var mı? Yağ yakmıyormuş. Ahmet'ten onayladık şeyi. Motoru. Dahili M S üçü.
Sesi de bayağı yüksek olması lazım değil mi?
Var var. seksen bin var ya.
seksen binden öyle bir şey diyordun yani.
seksen bin. Vallahi ben bunu takaslayabilsem, satabilsem sana falan vitesli istiyorum. O hani C B yüz yirmi beş F'in tadı hala da, damağımda. Vitesinde sıkıntı var diye şey yapıyorum da.
Benim bundan önceki Y B R'ydi. Ben bunu daha şöyle söyleyeyim. Bir ay falan oldu aldığıma.
Hı hı.
Bu Y B R vardı. seksen beş bin lira. iki bin on ikide aldım. Sıfır aldım işte.
Hı hı.
Ee, seksen beş bin lira sattım.
seksen beş bin.
Aha, seksen beş bin kilometrede sattım.
Vay, bayağı iyi bilmişsin ya. Ya vallahi bilmiyorum ya.
Dur.
Şimdi ben bunu bir, bir yere satsam kesin bunun kilometresini falan düşürür bir tanesi.
Ya düşürür fiyata satarlar ya.
Düşürürler, ondan sonra da hayvan gibi fiyata satarlar.
Aynen öyle.
Ben çok tilt oluyorum öyle işlere.
Aynen öyle. Öyle yaparlar zaten ya.
Yani o yüzden ben bunu yaptırıp yaptırıp bineceğim. Benim motorum iyi ya. Hani şu anda böyle acil böyle damardan bana bir vitesli motosiklet lazım olduğu için şu yukarıya kadar açılmaz, biz buradan kaçarız. Vitesli motosiklet isteğim olduğu için bu motoru şey yapıyorum da yok ya, bu motor satılmaz. Biz niye bu scooterlara biniyoruz? Çünkü vitesle uğraşmak istemiyor Sayın Baba Hazretleri. O sebepten dolayı ne yapıyor? Scooter diyor, en iyisi scoot olan adam scooter'a biner diyor.
Scooter işi akıllı adam işi diyor. Ben bu motoru satacağım, sonra iki gün sonra bir tanesi çıkacak, bunun kilometresini düşürecek. Sonra salacak piyasaya. Sonra alana geçmiş olsun. O tarz olayları hiç sevmiyorum. Şimdi ben bunun şeyini, motorun fiyatını böyle on iki on üç binden falan şeye koydum, ilana koydum. Baktım hani iki bin on üç model, hani altmış binde falan motorları görüyorum. Hani A B S'si olmayan o eski e, kasa diyebileceğim motorlar. Yani kasa değişmedi de işte fren ön, öndeki fren değişti. Öndeki fren bu arada bunda daha güçlü.
A B S'li model değil mi?
A B S'li iki bin on yedi.
Ha, beyaz olan A B S'siz değil mi? O karşılaştırdı.
Ha bir tane şey yapmıştım. Kombine frenli falan dedim. Kocaman şey kaliper koymuşlar. Hani ondan adı çıkmış. Ön freni tutmuyor diye de bu A B S'li modellerin ön freni biraz daha şey. Yamaha'nın Y B R'sini şey Y B R diyorum. Ee, X-Max'inin falan ön kaliperine benziyor. Ya öbürü büyük ama iş yapmıyor nedense. Bilmiyorum. O şey kombine fren.
Ya A B S'den
Bunda kombine yok. Hani bu babamdan ilk bu motoru aldığımda şeye koyarım, sağ üste koyarım. Ön frenine sanki A B S'si biraz böyle korumacı olduğu için kötü. Yani bunun freninde bir şey yok. Bunun e, kombine frenli olanı var. Böyle e, şeyi falan kocaman. Ön tarafın kampanası, şey kampana diyorum. E, fren diski kocaman. Yine iki pistonlu. Bunda da iki piston var ama sadece ön taraftaki sağ manetinizle kontrol ediyorsunuz. Öbüründe şöyle bir durum var. Sol manetten belirli bir yüzdeyle ön tarafa baskı yapıyor. Sağ manetten yine tamamen e, kuvvetini aktarıyor ama baktığınız zaman ön fren o kadar kuvvetli değil o makinede. Ve onun e, içindeki baltası da bir özel, bir farklı. Bu biraz daha standart, e, genel e, standarda uymuş burada. Yamaha'daki şey de e, fren balatası da aynı buna uyuyor. Yani çoğu jenerik e, marka öyle şeyi, balatayı takabiliyorsunuz buna. O konudan hoşuma giden güzel bir şey oldu. Buradan çıkmayayım. Hiç virajda sollamaya gerek yok seni. Sollasaydım sollardım ama risk almaya gerek var mı? Bence yok. Şu an alırım ama.
Uf be! Ucuz atlattık. Yaşa be Balkız, gösterdin yine Mercedesliğini.
Başka neden bahsedeyim? Başka neden bahsedeyim? İşte yani manzarayı görüyorsunuz. Neyse artık hani bu da hop yanlış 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 yanlış. Şuradan gidelim. Yolu kaçırıyordum lan.
Şöyle genişten alalım şu virajı da. Bisikletle almayı çok severdim. Şöyle güzel uzun bir yokuş aşağı olduğu için tabii bisikletle artık bir yerlerimizden duman çıktığı için bu yolları giderken şöyle bir yokuşu aşağı inerken böyle bayağı insan mutlu oluyor. Motorumun yağ yakması yok. Benzini de çok sevmiyor öyle. Yani normal bugün gitsem sıfır kilometre Forza alsam, şey alsam, Yamaha alsam yine aynı şeyi yakacak. Blokor blokor diyorlar ama bize komaz abi. Yine aşağı yukarı yaktığı şey aynı. İçine D S L kaplı, bu D S L dediğinde sen nereden gidiyorsun ya? O silindirlerin duvarlarını aşındırmasın diye D S L gibi böyle sağlam bir e, malzemeyle kaplama durumu var ama abi seksen bin kilometre yaptığına göre buna, bunun da o silindirlerin duvarları, ne bileyim pistonu, segmanı bir şeyi boş değil yani. Bu makine de güzel makine demek ki. O sebepten dolayı şu ana kadar ne bu yağ yakması. Sen ne yapıyorsun ya Hacıoğlu ya? Hadi sok. Bu makine de boş makine değil. Şu an görüyorsunuz seksen bin yüz altmış dokuz kilometrede gidiyoruz. Yani bilmiyorum ya, bu konfor, bu rahatlık başıma dert açmadığı sürece, yani açsa da hani parasını verip yaptırırım ya. Hani aldı sattıyla zarar edeceğim zarar bana bu motoru komple şey yaptırır. Motoru revize ettirir. E, ve bir kere de revize edersem ben bu motoru hani ömürlük binerim. Yine daha seksen bin kilometreye bir daha bunu getirecek bir ko- konjonktür çok önüme gelecek diye zannetmiyorum. Bu yani motorcu şey motorcu muhabbetinin motoru var ya, ta şey dede gibi motor yüz altmış binde mi ne hala biniyor yaptırıp yaptırıp.
Aynen.
Bende de öyle bir şey kaldı da biraz da vitesli istiyorum, bilmiyorum.
dört dört silindir Kawasaki diyorsun.
Aha.
Ha evet. O bayağı bir masraf ediyor o motor ama. Karbüratörlü marbüratörlü ama.
Yani evet, en azından bunda enjeksiyon var. Hani bundan daha az yakan bir teknoloji yok. Artık elektriklere geçersek falan anca bu şey olur. Külüstür, külüstür kalır.
Aynen öyle.